Çernobil felaketinin ikinci yıl dönümünde intihar edip milyonlarca insanı kurtaran cesur kimyager Valery Legasov. Çernobil faciasının perde arkasında yaşananları araştıran saygıdeğer bir bilim insanıydı. Facianın ikinci yıl dönümünde intihar eden kimyager. Ölümüyle birlikte milyonlarca insanın hayatını kurtarmıştı. Valery Legasov kimdir ve Çernobil felaketinde neler yaşanmış, gelin hep beraber bakalım. bir Eylül bin dokuz yüz otuz altı tarihinde işçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Legasov, gençlik yıllarından itibaren kendini bilime ve insanlığa adamıştı. Moskova Mendeleev Rusya Kimya Teknolojisi Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Kurchatov Enstitüsü'nde yüksek lisans ve doktora eğitimlerini tamamladı ve bin dokuz yüz yetmiş altıda profesör olup bin dokuz yüz seksen üçten itibaren Moskova Üniversitesi Kimya Fakültesi'nde Radyokimya ve Kimyasal Teknoloji Bölüm Başkanlığı'nı yürüttü. Gördüğünüz gibi akademik olarak oldukça parlak bir geçmişi vardı Legasov'un. Pek çok insanın gıptayla bakacağı bir hayatı olduğu da söylenebilir elbet. Ta ki yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yaşanan o felakete kadar. O sabah güne sakin başlayan Legasov, gelen bir telefonun ardından Çernobil'deki nükleer tesiste yaşanan kazayı öğrendi. Legasov'a bölgeyi incelemeye gidecek olan bir ekipte yer alacağı söylendi. Her ne kadar ekibin başında Legasov yer almasa da kendisi bu ekibin yüzü olacaktı. Kimya ve moleküler fizik konularında uzman olan Legasov, nükleer reaktörler konusunda uzman olmasa bile ekipte yer alabilecek akla en yatkın adaydı. Üstelik hükümet kanadı reaktördeki patlamanın yakıt depolarından birinde gerçekleştiğini ve ciddi bir sorunla karşılaşılmayacağını düşünüyordu.
Ancak Legasov helikopterle olay yerine geldiğinde bunun basit bir patlama olmayacağını fark etmişti. dört numaralı reaktörün üç yüz metre yakınından geçerken yaşanan faciaya bizzat tanık oldu. Patlamanın boyutu öyle büyüktü ki ortamdaki radyasyonu ölçmeye çalışırken cihazlar bile bozuluyordu. Bu ortamdaki insanların bir an evvel çevreden uzaklaştırılması gerekiyordu. Yoksa felaket inanılmaz boyutlara ulaşabilirdi. Legasov, insanların acilen bölgeden tahliye edilmesi gerektiğini yetkililere iletmiş. Ancak bu talebi otuz altı saat sonra kabul edilmişti. Pripyat ve civarında yaşayan üç yüz bin kişi tahliye edildi edilmesine ama geride bütün dünyayı etkileyecek kadar tehlikeli bir reaktör kalıntısı vardı. Çernobil'de kalmaya devam ettiği her dakika Legasov'un ömrünü biraz daha kısaltıyordu. Maruz kaldığı yüksek radyasyon yüzünden en fazla birkaç yıl daha hayatta kalabilirdi. Ancak Legasov kendi canı pahasına olsa bile reaktör kalıntılarını temizlemek için Çernobil'den ayrılmadı. Patlamadan sorumlu tutulan Sovyet Rusya uluslararası alanda itibar kaybediyordu. Bu durumun önüne geçmek için de bir kere daha Legasov'un yardımına başvuruldu. Legasov, Viyana'daki Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun toplantısına katıldı ve patlama hakkında dört yüz sayfalık bir rapor sundu. Kendisine sorulan soruları tek tek cevapladı ve suçun Sovyet Rusya'ya ait olmadığını söyledi. Valery Legasov'un çabası sonuç vermiş ve herkes onun sözlerine inanmıştı. Her ne kadar bu gelişme Moskova cephesinde olumlu karşılansa da Legasov için bu sadece sonun başlangıcıydı. Legasov, R B M K tipi reaktörlerde sorun olduğunu biliyordu ve önlem alınmadığı takdirde yeni bir patlamanın kaçınılmaz olduğu endişesini taşımaktaydı. Legasov, söz konusu tehlikeyi yetkililere anlatmış ancak kimseye lafını dinletememişti. Üstelik K G B, Legasov'un uyarılarını dinlemediği gibi onu sürekli göz hapsinde tutmaya başlamış ve uygunsuz bir davranışta bulunursa bunun cezasız kalmayacağını da inceden inceye kendisine söylemeye başlamıştı.
Maruz kaldığı tehditlere papuç bırakmayan Legasov, kontrolü eline almak zorunda olduğunun farkındaydı. Hayattayken dinletemediği sözleri belki ölünce dinletebilirdi.
Никогда в жизни думал, что мне придется в таком, по крайней мере, возрасте, в котором я сейчас нахожусь, только что пережив свое пятидесятилетие,
Kimse Legasov'un ardında Çernobil faciasının perde arkasıyla ilgili ses kayıtları bırakarak intihar etmesini beklememişti.
обратиться к творчеству мемуарной какой-то части. Причем
Legasov, Çernobil'deki patlamanın ikinci yıl dönümünde kendini astı. İntiharı gerek Sovyet Rusya'da gerek dünyada Legasov'un tahmin ettiği etkiyi yaratmış ve R B M K reaktörleriyle ilgili yasa bir an evvel çıkarılarak olası bir başka facianın önüne geçilmişti. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan altıda Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin, Legasov'un Çernobil felaketinin soruşturulması sırasında gösterdiği cesaret ve kahramanlık için Rusya Federasyonu kahramanı onursal unvanını kendisine verdi. Kimsenin kolay kolay cesaret edemeyeceği bir adım atmıştı Valery Legasov. Üstelik kendi canının karşılığında milyonlarca insanın hayatını kurtararak.
Home, no more home to me, whither must I wander? Hunger my driver, I go where I must. Cold blows the winter wind over hill and heather. Thick drives the rain, and my roof is in the dust.
Loved of wise men was the shade of my roof tree. The true word of welcome was spoken in the door. Dear days of old, with the faces in the firelight, kind folks of old, you come again.